Merhaba. Kanal Aks stüdyolarında Umut Bayram klip çalışmaları başlamış bulunmakta. Değerli sanatçımız Çatlak Şanzer lakaplı Şanzer Hanım klipte Umut Bayram'a eşlik etmekte. Bunun için değerli görüşlerini Şanzer Hanım'dan almak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Samet'ciğim. Bana söz hakkı verdiğin için. Umut Bayram çok sevdiğim bir kardeşim. Allah yolunu bahtını açık etsin diyorum kendisine.
Allah razı olsun. Allah razı olsun abla.
Senden de canım benim. Onun klibinde oynamak bir onurdur, gururdur benim için. Teşekkür ediyorum beni layık gördüğü için. Sana da çok teşekkür ediyorum. Buradan bütün hayranlarımıza, bütün dostlarımıza sesleniyoruz.
Aynen abla.
Arkadaşlar bomba gibi. Ben çok beğendim. Siz de çok beğeneceksiniz. Sözü sana bırakıyorum Umut'cum.
Söyleyecek söz yok abla. Sen oynaman yeterli.
Kurban olurum canım.
Senin oynaman yeterli. Allah razı olsun.
Sen de okumuşsun ama.
Oynadığın için çok teşekkür ederim ablam.
Sen de okumuşsun Allah için.
İnşallah Allah hayırlı uğurlu etsin ablam. Başka diyeceğim bir şey yok.
İnşallah canım kardeşim.
İnşallah ablam benim.
Kalbimiz senden yana. Her zaman.
Aynen ablam benim.
Dualarımız senden yana.
Muhteşem bir klip geliyor. Beklemede kalın. Seviliyorsunuz.